Şimdi bir, sen adama ansızın saldırıyorsun. Habersizce saldırıyorsun. İki, adamı bir anda yere yatırıp üzerine çıkıp adamı savunmasız bırakıyorsun. Savunmasız bıraktığın adamı bam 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 vuruyorsun. Tabii o adamı savunmasız bırakmışsın. O adam da sana bir şey yapamıyor. Zaten bu işlerin başında ben bu şekilde söylemiştim. Kaan Kazgan bu maçı alırsa hile yaparak, yani taktik kullanarak, aslında taktik dediğimizde hiledir yani arkadaşlar. Hilesiz, taktiksiz Kaan'ın bu maçı alması zaten imkansızdı. Bunun adı itibar hırsızlığıdır. Bu itibar hırsızlığı ile ilgili ben daha önceleri de video yapmıştım. Yani hile ile, şantaj ile, şeytanlık yaparak karşı tarafı mağlup ediyorsun ve hak etmediğin bir zaferi elde ediyorsun. Bunun adı itibar hırsızlığıdır, zafer hırsızlığıdır. Yani karşı tarafın hakkıyken o zafer, sen hile ile o zaferi çalıyorsun ve bu hırsızlığın da farklı bir çeşididir.